Seyyid Emir Külal Hazretleri 1. Bölüm Evliyanın büyüklerinden, insanları hakka davet eden, doğru yolu göstererek saadete kavuşturan ve kendilerine silsile-i aliye denilen büyük alim ve velilerin on dördüncüsüdür. Hazreti Hüseyin'in soyundan olup Seyyid'dir. Evliyanın meşhurlarından olan Muhammed Baba Semmasi'nin talebesi ve Behaeddin Buhari Nakşibend Hazretlerinin hocasıdır. Çömlekçilik yaptığı için Külal ismiyle meşhur olmuştur. Bazı rivayetlerden 680 miladi 1281 yılı civarında doğduğu tahmin edilmektedir. 772 miladi 1370 senesinde Suhari'de vefat etti kabri oradadır. Büyük bir alim ve mürşidi kamil olup her anını İslamiyete uygun olarak geçirirdi. Pek çok kimse onun sohbetinde ve derslerinde kemale ulaşmıştır. Annesi şöyle anlatmıştır. Emir külale hamileyken şüpheli bir lokma yesem karın ağrısına tutulurdum. O lokmayı midemden geri çıkarmadıkça karın ağrısından kurtulamazdım. Bu hal üç defa başıma gelince, çok temiz ve hayırlı bir çocuğa hamile olduğumu anladım. Bunun üzerine yediğim lokmaların helalden olmasına çok dikkat edip ihtiyatlı davrandım. Yine gençlik yıllarında bir gün er meydanında güreş tutmakta ve büyük bir kalabalıkta onu seyretmekteydi. Zamanın büyük alimi ve mürşidi kamili olan Muhammed Baba Semasi Hazretleri o güreşirken tam oradan geçmekteydi. Orada durup uzun müddet ayakta onu seyretti. Yanında bulunan talebeleri onu seyretmesine şaşıp kendi kendilerine acaba bu işle meşgul olanları seyretmesinin sebebi nedir diye düşündüler. Muhammed Baba Semasi Hazretleri yanında bulunan talebelerinin kalplerinden geçeni anlayıp buyurdu ki bu meydanda öyle bir mert vardır ki pek çok kimse onun sohbetinin bereketiyle evliyalık konaklarının üstün mertebelerine kavuşacaktır onu bulunduğumuz yola bağlamak istiyorum onlar böyle konuşurken emir külalin gözleri Muhammed Baba Semması Hazretlerine takıldı onu görür görmez birdenbire kalbi ona tutulup değişi verdi. Hemen koşup yanına yaklaştı. Muhammed Baba Semmasi Hazretlerinin ellerine kapandı. O güne kadar yaptığı bütün hata ve günahlarına tövbe etti ve Muhammed Baba Semmasi Hazretlerine sadık bir talebe oldu. Bundan sonra hayatında yeni ve bambaşka bir safha başlamıştı hocasının sohbetinden ve hizmetinden hiç ayrılmadı. Yirmi sene sohbetine ve derslerine devam etti. Her hafta pazartesi ve perşembe günleri Suhari'den beş fersah, otuz kilometre kadar uzakta bulunan ve hocasının ikamet etmekte olduğu Semmas'a gider gelirdi. Hocasına olan bağlılığı, temizliği, gayreti, ilme olan arzu ve isteği, onu kısa zamanda olgunlaştırdı. Hocasının derslerinde ve sohbetlerinde kemale ulaştı. İnsanlara doğru yolu gösteren kıymetli bir rehber oldu. Hocası, Muhammed Baba Semmasi Hazretlerinin vefatından sonra onun yerine geçip irşat vazifesi yaptı. İnsanların İslam ahlakı ile ahlaklanmasını, kalbin ve ruhun kötü huylardan kurtulmasını, Allah rızası için güzel iş ve ibadet yapmayı sağlayan ve bu iş için lazım olan bilgileri öğreten tasavvuf ilminde çok talebe yetiştirdi. Seyyid Emir Külal Hazretleri, kalplere şifa kaynağı olan sohbetlerinde buyurdu ki, alim o kimselere denir ki, onlar Allahü Teala'yı onun sıfatlarının sırlarıyla kendine ihsan edildiği kadar bilendir. Peygamberimiz, mert olan kimsenin, olduğu gibi gözüken kimse olduğunu bildirmiştir. Büyüklerden birine, Arif kimdir diye soruldu. Alimler o kimselerdir ki, ilimleri amellerinden çoktur. Arifler ise o kimselerdir ki, amelleri çoktur, ilimlerini aşmıştır. Bütün ilimlerden maksat, Allahü Teala'yı tanımaktır. Bu da, ilmiyle amel etmekle olur. Alim ilmiyle amel edip ilmini Allahü Teala'yı tanımaya sarf eder. Allahü Teala'yı tanımanın alameti zahiren ve batinen Allahü Teala'dan korkmaktır. Her işin başı Allah korkusudur. Allahü Teala mealen buyurdu ki Allah'tan ancak alim olan kulları korkar. Fatır suresi 28. Allahü Teala'dan korkan cennete kavuşur. Cennet Allahü Teala'dan korkup salih amel işleyenler içindir. Korkup çekinen kurtulmuştur. Her kim ki korkup temkinli davranırsa her maksadına ulaşmıştır. Bütün kitapları okuyup ezberlemiş olsan fakat ilminle amel etmezsen ilmin sana mahcubiyetten başka bir şey kazandırmaz. Faydalı ilim odur ki insanı Allahü Teala'ya bağlayıp her şeyi bıraktıran ve nefsin heva ve hevesinden uzak tutandır. Abdülhalik Gonçduvani Hazretleri şöyle vasiyet etmiştir. Cahil tarikatçılardan uzak durunuz. Onlar din düşmanı ve Müslümanların yollarını kesicidirler. Bunun için salih kimselerle görüşüp yol kesicilerden uzak durmak lazımdır. Resulullah Efendimiz önce arkadaş sonra yol buyurdu. Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerine hakiki kulluk nasıl olur denilince her şeye Allahü Teala'nın malik olduğunu bilip ona kulluk etmek ve ona yönelmekle olur. Allahü Teala mealen Buyurdu ki o halde her şeyin mülkiyet ve tasarrufu kudret elinde olan Allah ne yücedir. Öldükten sonra hep ona döndürülüp götürüleceksiniz. Yasin suresi 83 buyurdu. Fudayl bin İyad Hazretleri kulluğun tadını tatmayan kimsenin yaşadığı hayat hayat değildir buyurdu. Kulluk nefsin isteklerini, arzularını bırakıp Allahü Teala'ya teslim olmaktır. Büyüklerden biri de kulluk iki şey ile olur. Biri kadere rıza göstermek, biri de Allahü Teala'nın razı olduğu amelleri işlemektir. Buyurdu. Ebu Bekr el Verrak Hazretleri buyurdu ki kulluğun alameti Allahü Teala'nın emirlerini sadakat ile yapmak mahlukata yumuşaklık göstermek ve nefsin azgınlıklarına uymayıp sabretmektir. Peygamber Efendimiz, namaz gözümün nurudur ve ezan ve gözümün nuru olan namaz ile bizi ferahlandır ya Bilal buyurdu. Her şeyin bir saffeti vardır. Namazın saffeti de ilk tekbirdir. Büyüklerden bir zat güçsüz, takatsiz düşmüştü. Olduğu yerden kalkamazdı. Fakat namaz vakti gelince kendisine bir güç verilir, namaza kalkar, namaz kılardı. Namaz kılarken ayakta sanki cansız bir direk gibi dururdu. Namazı kıldıktan sonra yine eski haline döner, takatsiz kalıp olduğu yerden kıpırdayamazdı. Namaza durduğunuz zaman hiçbir şey sizi meşgul etmesin. Kimin huzurunda olduğunuzu unutmayın. Namaz kılan kimse, ne zaman tam bir münacaat ile namaz kılmış olur diye sorulunca, her şeyi kalbinden çıkarıp tamamen Rabbine yöneldiği zaman buyurdu. Peygamber Efendimiz bir hadisi i şerifte buyurdu ki, Allahü Teala'yı görüyormuş gibi ibadet et.'' Sen onu görmüyorsan da o seni görüyor. Buyuruldu ki namaz Allahü Teala'ya kavuşturur. Namaz Allahü Teala'dan kuluna hediyedir. Emir Külal Hazretlerinin pek çok menkıbesi vardır. Bunlardan birini nakledelim. Emir Külal Hazretleri bir imaret yaptırmaktaydı. Bu binanın inşası için pek çok kimse toplanmış çalışıyordu. Bir gün Emir Külal aniden evine gitti. O gidince orada çalışanlar dediler ki Emir Külal gerçekten evliya ise bizim her birimize birer sıcak ekmek getirir. Bir müddet sonra Emir Külal Hazretleri geldi. Yanında hiçbir şey yoktu. Yerine oturunca binanın inşasında çalışanlardan bazıları birbirine eğer evliya olsaydı bizim arzu ettiğimiz şeyi getirirdi diyerek aralarında konuşmaya başladılar. Daha sonra onlar böyle konuşurlarken, Emir Külal Hazretleri hemen ayağa kalkıp, Ey tahammülsüzler! İşte istediğiniz! diyerek elini koltuğunun altına sokup, her birine sıcak bir ekmek çıkarıp verdi. Onlar da söyledikleri sözlerden dolayı pişman olup, tövbe ettiler. Bundan sonra Emir Külal Hazretleri onlara buyurdu ki, Ey dostlarım! Biz arzu ederiz ki, siz bizden ahireti, ahirette kurtulmayı talep ediniz. Nefsinizin isteklerini terk ediniz ki, ahirette utanıp mahcup olmayasınız. Eğer şükrederseniz, Allahü Teala size her istediğinizi ihsan eder. Bu dünyada ne yaparsak, ahirette onun karşılığını bulacağız. Ey dostlar! Dikkat ediniz ve uyanık olunuz. Bir kimse, heva ve hevesinden vazgeçmedikçe, tuzağına av düşmeyen ve eli boş kalan avcı gibidir. Eğer insan Allahü Teala'yı unutur, gaflete dalarsa, belaya ve musibete düşer. Yazıklar olsun ki, Ömür bitmek üzere olduğu halde insan dünyalık olan şeylere dalmış, nefsinin esiri olmuş ve ahiret yolculuğunu unutmuş, ihmal etmiştir. Emir Külal Hazretleri talebelerine şöyle vasiyet etti: Ey kıymetli talebelerim, ilim öğrenmekten ve Muhammed Aleyhisselam'ın yoluna tabi olmaktan asla ayrılmayınız. Bu mümin için bütün saadetlerin ve nimetlerin vasıtasıdır. Bunun için Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, ilim öğrenmek her Müslüman erkek ve kadına farzdır. Müslüman erkeğin ve kadının kendine lazım olan din bilgilerini öğrenmesi farzdır. Bunlar sırasıyla şu bilgilerdir. 1- İman ve itikat bilgileri. İki, namazla ilgili bilgiler. 3. Oruçla ilgili bilgiler. 4. Zengin ise zekat ile ilgili bilgiler. 5. Şartları mevcut ise hac ile ilgili bilgiler. 6. Ana baba hakkını öğrenmek. Allahü Teala'nın kendisinden razı olmasını isteyen annesinin ve babasının rızasını kazanır. Rasulullah Efendimiz Allah Teala'nın rızası ana babanın rızasını kazanmakla elde edilir buyurdu. Bu bakımdan anne babanın hakkını gözetmek mühimdir. 7. Sıla-i rahim, akrabayı ziyaret. 8. Komşu hakkını gözetmek. 9. Lazım olan alışveriş bilgilerini öğrenmek. 10. Helali ve haramları öğrenmek lazımdır. Çünkü insanların çoğu bilmediğinden ve bildiğiyle amel etmediğinden helak olmuştur. İyi biliniz ki dünyayı ve dünyaya düşkün olanları sevmek sizin Allahü Teala'nın razı olduğu yolda yürümenize mani olan büyük bir engeldir. Daima Allahü Teala'yı hatırlayıp onu zikrediniz ki dininizi dünyaya değişmemiş olasınız. Her halde Allahü Teala'dan korkunuz. Hiçbir ibadet Allahü Teala'nın korkusundan daha tesirli değildir. Allahü Teala'dan korkan kimseden korkmayınız. Allahü Teala'dan korkmayan kimseden ise korkunuz. Ey dostlarım, daima Allahü Teala'yı zikrediniz. Allahü Teala'dan başka her şeyi bırakınız. La ilahe illallah kelime tevhidini söylerken la derken nefyediniz. Allahü Teala'dan başka hiçbir mabut olmadığını biliniz. İllallah derken Allahü Teala'nın noksan sıfatlardan münezzeh olduğunu biliniz. Biliniz ki elbiseyi temiz su temizler. Dili Allahü Teala'ya zikretmek temizler. Bedeninizi namaz kılmak, malınızı zekat vermek temizler. Yolunuzu insanların sizden hoşnut, memnun olması temizler. İhlas sahibi oluncaya kadar ihlası, kurtuluşa erinceye kadar da kurtuluşu arayınız. Biliniz ki kalbin, dilin ve bedenin temiz olması helal lokma yemeye bağlıdır. Helal lokma yiyen insanın midesi, içinde temiz su toplanan havuz gibidir. Bu havuzdan etrafa temiz su dağılır ve bu su ile çiçekler yetişir, ağaçlar meyve verir, ondan istifade edilir. Resulullah Efendimiz bir hadisi i şerifte buyurdu ki, bir kimse hiç haram karıştırmadan kırk gün helal yerse, Allahü Teala onun kalbini nur ile doldurur. Kalbine nehirler gibi hikmet akıtır. Dünya muhabbetini kalbinden giderir. Tövbe ediniz. Tövbekar ve edepli olmak lazımdır. Tövbe ediniz ki tövbe bütün taatlerin başıdır. Tövbe sadece dil ile olmaz. Tövbe işlenen günahlara kalpten pişman olmak, ve bir daha günahı işlememektir. Allahü Teala'dan daima korkunuz. Kendi günahlarınıza bakıp tövbe ediniz. Başkaları sizden hoşnut olsun. Günahlarınıza pişman olup o kadar ağlayıp tövbe ediniz ki gerçekten size tövbekar densin. Dünyadayken günahlara pişman olup kulluk vazifesini yaparak ahireti kazanmak lazımdır. İşte bütün işin aslı budur. Sevgi ve muhabbet Allahü Teala'nın rızasını aramak ve kötü işleri terk etmek, ahde vefa göstermek, emanete ihanet etmemek, kendi kusurlarını görüp amelleriyle övünmemek, amellerini görmemek, daima Allahü Teala'yı zikretmekle meşgul olmaktır. Hiçbir işe Allahü Teala'nın ismini söylemeden besmelesiz başlamayınız ki ahirette yaptığınız o işten dolayı utanmayasınız. Bu bakımdan bir şeye başlarken önce besmele çekiniz, sonra işe başlayınız. Allahü Teala'nın emirlerine itaat ediniz. Nerede olursanız olun, ilim öğrenmekten ve amel etmekten uzak kalmayınız. Her ne olursa olsun karşınıza her ne güçlük çıkarsa çıksın, ilmi ve ameli asla terk etmeyiniz. Emre maruf ve nehy-i münker, iyiliklere emredip, kötülüklerden sakındırmak vazifesini yerine getiriniz. Dinin yasak ettiği şeylerden, dine uygun olmayan işlerden ve bid'atlerden sakınınız. Ayet-i kerimede mealen buyuruldu ki, Ey iman edenler! kendinizi ve evlerinizde ve emrinizde olanları ateşten, cehennemden koruyunuz ki, onun yakacağı insanlar ve taşlardır. Tahrim Suresi 6 Ahirette bunlardan olmamak için çok korkup sakınınız. Rivayet edilir ki, Fudayl bin İyad Hazretleri şöyle anlatmıştır. Havanın çok sert ve soğuk olduğu bir gün, Şeyh Abdülallamı gördüm. Üzerinde ince bir elbise vardı. Soğuk olmasına rağmen alnından buram buram ter damlıyordu. Dedim ki: "Bu soğukta böyle terlemenizin sebebi nedir?" Dedi ki: "Bir gün burada bir günah işleniyordu. Ben buna mani olmak istedim fakat mani olamadım. Bunun ızdırabından dolayı ve kıyamet günü bunun günahından nasıl kurtulurum diye düşünmekten böyle terliyorum. İşlerinizi dinimizin emirlerine uygun olarak yapınız. Bir iş yapacağınız zaman bakınız. Dinin emirlerine uygun ise onu kabul edip yapınız. Uymuyorsa o işten vazgeçiniz. Bütün işlerin başı dinin emirlerine yapışmaktır ve Allahü Teala'nın koyduğu hudutları aşmamaktır. Akıllı kimse kendi halini düşünür. İnsanlar ile kendi arasındaki hududa hakka riayet eder. Bunu gözetmeyenler için verilecek cezayı bildiren nice âyet-i kerimeler nazil olmuştur. Her zaman ve her yerde bakarken, konuşurken, dinlerken, gelirken, yerken ve içerken Allahü Teala'ya karşı ve insanlara karşı uyulması gereken bir hudut vardır. Fırsatı ganimet biliniz. Yaptığınız işleri kurtuluşunuza vesile olacak şekilde yapınız. Helal rızık kazanmak için çalışınız. Kafi miktarda kazanıp israf ve cimrilik etmeyiniz. Nafakanızda dinimizin emrine uygun olarak ortalama davranınız. Hazreti Resulullah işlerin hayırlısı vasat ortalama olanıdır buyurdu. Helalinden ve kendi kazancınızdan yiyiniz. Oruç ile ilgili hususa gelince, oruç senede bir aydır. Şu şartla ki, imsak vaktinden akşam güneş batıncaya kadar orucu bozan şeylerden sakınmak, şartlarına uymaktır. Bunlardan başka bir de oruçta uyulması gereken batınî şartlar vardır. Bunlar ise gözü harama bakmaktan korumak, kulağı haram olan şeyleri dinlemekten, eli harama uzatmaktan, ayağı harama gitmekten korumaktır. Orucun hakikati ise şunlardır. Kalbi haset, tamah, nifak, kin ve ucuptan korumak, her zaman bunlardan uzak yaşamak ve bilhassa oruçluyken bu kötü huylardan sakınmak lazımdır. Diğer bir husus da zekatı seve seve vermek ve şartlarına uymaktır. Rasulullah Efendimiz zekatını vermeyenin namazının, orucunun, haccının, cihadının ve hiçbir taatinin kabul edilmeyeceğini bildirmiştir. Cimri olan kimse Allahü Teala'nın rahmetinden, insanların sevgisinden ve cennetten uzak cehenneme yakındır cömert olan kimse ise Allahü Teala'nın rahmetine, kulların sevgisine ve cennete yakın cehennemden uzaktır. Ey talebelerim, insanların maksada saadete kavuşmaktan mahrum kalmalarının sebebi ahiret yolunu bırakıp kötü olan dünyaya sarılmalarıdır. Ahiret saadetini isteyen kimse doğru itikada sahip olmalı. Bid'at ve dalalet olan şeylerden uzak durarak ve yaptığı her işten hesaba çekileceğini bilerek ona göre hareket etmelidir.